Uluslararası Pamuk Birliği ve KASİAD İşbirliği'nde düzenlenen I C A Workshop Türkiye çalıştayı, Ramada Otel'de geniş katılımla gerçekleştirildi.
Katılımlarınızdan dolayı yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Çalıştay'a, Kahramanmaraş'taki önemli iplik üreticileri ve tekstil sektörü temsilcilerinin yanı sıra, I C A Başkan Yardımcısı Pierre Chehab, I C A Genel Sekreteri Bill Kongdon ve I C A İş Operasyonları Müdürü Robert Jiang katılım sağladı. Program, KASİAD Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Dinçer'in açılış konuşmasıyla başladı.
Tekstil sektörümüz iş hacmini korumaya çalışmakta, gayret ve özveriyle sebat etmektedir. Bugün geldiğimiz noktada üretimimiz mecburi şartlar yüzünden düşüş göstermiş görünmekteyse de bu sebat ve istek geleceğe dair bizlere umut vermektedir. Bu iki gün gerçekleştireceğimiz çalıştayda bütün tarafların birbirlerinin bakış açısını, haklarını ve işleyiş şeklini daha detaylı anlayarak bizleri daha yüksek bir işbirliği seviyesine ulaştırmasını ve ileri dönük daha verimli iletişim kanalları kurmamızı sağlamasını hedeflemekteyiz.
Ardından Uluslararası Pamuk Birliği Yönetim Kurulu üyesi İsmail Nohutlu da katılımcılara hitap ederek sektörün uluslararası ölçekteki önemine değindi.
Pamuk ticaretinde de kuralları bilmemek, atılmış gibi görünen birçok adımın e, geçerliliğini ortadan kaldırabilir. Bu yüzden kuralları özümsemiş olmak, sadece hata yapmaktan kaçınmak değil, aynı zamanda emeğimizin ve yatırımımızın karşılığını güvence altına almak demektir. Bu vesileyle bizleri kırmayıp İngiltere ve İsviçre'den gelerek bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşan değerli eğitmenlerimize içten teşekkürlerimi sunmak isterim. Onların katkıları sayesinde bu etkinlik çok daha verimli ve ufuk, ufuk açıcı hale gelmiştir. Ayrıca yoğun katılımlarıyla bu programa değer katan siz kıymetli misafirler ve sektör temsilcilerine de teşekkür ederim. İlginiz ve katkılarınız bu tür eğitim ve farkındalık çalışmalarının önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Geçen yılki yoğun katılım ve çok olumlu geri dönüşlerin sonucunda sizlerin talebi doğrultusunda bu etkinliği bu yılda düzenleme kararı almıştık. Son olarak bu etkinliğin gerçekleşmesi için büyük emek harcayan KASİAD'daki çalışma arkadaşlarıma ve tabii ki başkana teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Gösterdikleri özveri ve çaba sayesinde bugün burada böylesine anlamlı bir ortamda bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Çalıştay kapsamında I C A Başkan Yardımcısı Pierre Chehab, I C A Genel Sekreteri Bill Kongdon, I C A İş Operasyonları Müdürü Robert Jiang birer sunum gerçekleştirdi.
Members from around forty countries, from every cotton producing country in the world, nearly every cotton consuming country in the world, and the company, the countries in which trading companies exist worldwide.